Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Hemen başla diyelim. Aa, Türk. Kurt adam. Aa, kurt adam bal kabak adammış meğersem arkadaşlar. Bugün kurt adam oyunu oynayacağız. Aa diye bağıran bir kurt adam var. Gırt gırt bağırıyor. Vay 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 vay. Bizim Enes şu an yok çünkü. Adam duvarı kırdı be ya. Şu an bizim Enes. Aha burada Enes. Aha da Enes adam. Samet de katıldı, tamam, muhteşem üçlü birleşti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sağ beyler. At. Radella. Ya kız olan bir karakter nasıl erkek karakterinin dönüşebilir? Radella senin ben. Galiba evet oynamış oynamış Enes de oynamış. <laughs> Ölmüş. Aa, demin izlediğimiz Melvin Enes adam mıymış yoksa? Evet bakalım. Masum. Ben. Hangi? Hangi mı? Ha oldu karakter. Samet sen de video çek kanks. Ben yazayım şuradan. Sam Sem diyorum. Samet. Oo. Sami. Evet Enes'i bulduk arkadaşlar. <laughs> Ben niye mala benziyorum lan? Enes Enes adam koşalım. Nasılsın lan anan? Biri öldü. Kim sence Enes adam? Oo, Enes adam torba taşıyor. Vah. Koş Enes adam, ben seni takip ediyorum. Aspirin oynarken de çocuğa böyle takip ediyorum. Ne yapıyorsun lan? Olmuyor. Boş ver. Ah! Enes kurt geliyor Enes. Enes. Hayır, Enes için hayatın sonu. Enes kaç Enes. Enes. Samet gitti galiba. Enes. Enes. Gel lan Enes. Gerçi niye korkuyorum sen? Niggle değildi. Onun. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes yes sir. <laughs> Enes para kazandı, birazcık daha para kazanmış oldu be ya. <laughs> Leonardo. Soru işaretine alakalı. Büyük Mano'ya oy verdim arkadaşlar. Param yok. Bende on lira var kanka. Ne alayım sana söyle. Sonraki bölüm. Hangi okuldasın Semih? Hadi abim, hadi abim. Kurt olursam kurt olacağım. Hunter, Hunter oldum. Avcıyım. Ben avcıyım Enes. Ha bakın böyle Enes şey yazıyoruz ki anlayalım. Ulan Leonard. Benim lan. Ağlama lan Melvin. Ağlama. Sanırsam Dark. Evet Enes, Daren. Enes, Mal Semih. Şimdi yakışır ona. Mal sensin, anan baban terbiye versin. Burası niye dolaş, dolaştı lan? Daren. Ne yapayım? <laughs> Gidin lan başımdan. Ya. Semih yazdı lan. Ulan Melvin. Aha gördüm. Kurtu gördüm ama birini öldürmesi gerek ki zaman çıksın. Maalesef. Melvin, evet. Melvin. Nerede lan bu Enes? Daren, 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 Daren. Ana Enes de ölmüş. Enes de ölmüş. Melvin kaldı. Melvin'in zaten kıyafının tipi ki.
Hırt, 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 hırt. Nora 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 Nora. Semih yazdı lan. Ne yazdın kanka? Bir şeyler yaz. Adam zaten kızın yanında dolaşsa yetiyor. Otomatik öldür. Aynadan arkadaşlar <laughs> misafir çocuğu gelince ben ya da şey neye benziyor söyleyeyim. <laughs> Tabletimle misafire gidiyormuşuz. O çocuk beni camdan izliyordur. Gelsin de hemen alayım diye. Osurukçu. Semih anana babana terbiye vermeye. Bak video kötü yerlere gidiyor. Sus. Ben değil. Benedict. Koli. Moli. Ölmedi. Benedict. Öl... Aa bizim Aa Samet o. Bizim Samet'miş. Susmam. Biz okulda çok kullanıyoruz. Sus, kus. O zaman kus. Mal. Soracağım. Aa bu gerizekalı ne istiyordum ben? Aha öldür. Yok oyun bitti. Ne oldu lan? Bir dakika bu Samet ne? Pardon kanka hatayla. İsimler niye geliyor? Semih Bloç'la. Ha doğru. Ulan senin de ağzını etmez miyim? Hangi ismi senin? Menes. Blok. Allah'ım blokladım. Blokladım. <laughs> Harita yükleniyor. Harita yükleniyor. Hadi kurt. Aga be. Ben kız değilim lan. Ben niye kızım? Neyse. Koşalım. Ee, bir dakika var. Adam direkt indirmiş birkaç kişiyi ya. Sen bir sivilsin. Kurt adamı seni avlamasına izin verme. Kurt adam beni izin avlama deyim. Ne yapayım? Enes adam. Aa derin. Daren kim lan bu sefer? İyi blokladım adamı da. Samet bu. Ene. Aa yok. Paste block. Kasalak bak. Kanka kasaya baksana. <laughs> Ulan şakam bile espriye benzemiyor.
Zor. Tablet sesinden kötü oluyor video, evet. Şu sesi bakar mısınız? Ya sadece bu tablette var galiba bu dık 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 dık. Dur lan, şuradan kapatabiliyor muyum? Oldu mu şimdi? Yok. Şöyle deneyelim. Öldü. Yok abi, ne olursa olsun aynı. Lan dur, Ataylan bir kere bak ne. Yok abi, hala aynı. Evet, Enes'cik ölmemiş, kazandı. Winner winner chicken dinner winner ikinci video.